Selam dostlarım. Şimdi bakın arkadaşlar, Haziran'ın son günü. Yani yarın Temmuz'un başı. Var mı birileri burada? Neden yok arkadaşlar? Yağmur yağıyor, yağmur dostlarım. Yani bundan 2 gün öncesi 30-31 derecelerde kavruluyordu ortalık. Şu anki derece 18. Şu anki derece 18'de yağmur yağıyor. Çok güzel bir hava ama bu havanın bu kadar serin olmasının sebebi arkadaşlar, zaten her zaman böyle oluyor. Bir hava biliyorsunuz, burada birkaç gün böyle olur. Daha sonra Temmuz ayı burasını yakar arkadaşlar. Yakar ki yakar, 40 dereceye ulaşıyor ve bir de nem arkadaşlar. Bu defa burada nefes alınacak duruma gel, yani bu nefes alamıyorsun, yani o duruma geliyor. Yani nefes falan hiçbir şey zaten çok zor. Gece uyuyamıyorsun. Yani bir nevi Antalya havası oluyor arkadaşlar. Adam ne yapmış görüyorsunuz değil mi? Bak eski saban çekerlerdi biliyorsunuz, saman çekerdi böyle şeyleri. Buraya yapmış adam bu El Greco. Bende diyor bunların fiyatı şurada yazıyor. Bunlar var diyor. Bunların fiyatı. Bunlar nerenin arkadaşlar? Hepsi Yunan. Bakın hepsi Yunan içkileri. Fiyatları bu. Salatadır, içkisidir, şeydir, hepsi burada. Yani bunlar burada birkaç tane Yunan var. Asıl bir tanesi emlakla uğraşıyor. Emlakla uğraşıyor diyorsa yani ev alıyor ve bunları kiralık yapıyor. Kiralıyor arkadaşlar. Oda oda kiralıyor. Ev kiraladığını duymam ama oda oda yapıyor ve tek oda arkadaşlar, mutfak hep beraber. Tek oda 600 Euro'dan başlıyor. Burada birkaç kişi var. Bunların %90'ı da yabancı. Hava güneşli oldu mu burada? Bol bol insan türü var arkadaşlar. Ama şimdi yağmurlu hava ve insan birkaç kişi işten gelen, işte birkaç kişi oturuyor burada, bu kadar. Bir iki kişi. Burası şehir merkezi. Burada ya bu şehir böyle arkadaşlar. Bu şehir. Onun için burada eskiden her şey vardı. Yani türlü türlü şeyler vardı ama hepsi buradan gitmeye başladı. Yeni oluşumlu olan şehirlere gidiyor. Nasıl yeni oluşumlu? Daha modern şehirlere gidiyorlar arkadaşlar. Tabi şu an Almanya nüfusu yaşlanıyor diyoruz ama arkadaşlar Gençleşiyor aslında çünkü neden diyeceksiniz, hep yurt dışından yani yabancılar çok geldiği için gençleşiyor. Ruslardır, Ukraynalılardır, işte Suriyelilerdir derken, Afganlar derken, Türkler derken gençleşiyor nüfus. Ve ne oluyor? Tabi eski şehir böyle yine eski kalıyor ama yeni oluşumlu şehirler farklı bir modern şeye giriyor. Arkadaşlar Alman belediyesi burada yol çalışması yapmaya başladı. Yani yol çalışması yapmaya başladı dediyse yani yolları nerede bir sıkıntı var onları yapıyor. İnanın ilk önce başladığı yer ne biliyor musunuz? Burada cami var. Şimdi sizi oraya götüreceğim. İlk önce orada tamiratını yaptı, bitirdi. Başka yere geçti. Yaptıkları çok güzel bir hareketti arkadaşlar. Şimdi ben şu yoldan oraya doğru gideceğiz. Şu ev iki kat küçük bir ev. Siz dersiniz ki yani buraya gelse, aa bu evde mi yaşarım ben, bu evde yaşamam. Arkadaşlar şu evi bulduğumuza şükretmek lazım diyeceğiniz halde böyle yani bir sıkıntıya sokmayın kendinizi. Bir dakika. Aa, vay, ne diyor? Bu otelin şeyi, restoran açık 26.06 açık 30.06'ya kadar kapalı diyor. 26.06 30.06'ya kadar kapalıymış. Neden? Restoran tadilat yapıyorlarmış. Bakın arkadaşlar. Burası yeni yapıldı. Dediğim gibi. Burası bir ay kadar kapalı kaldı. Bu asfalt tamamen kalktı buradan. Buradan şehrin içinden de çok güzel böyle bir akıntı var. Bak bu taşlar buradan, bu yol böyle kalktı. Bu da arkadaşlar cami. Şu gördüğünüz sarı bina cami. Diyeceksiniz ki minare. Minareyi daha yapamadılar arkadaşlar. Ve belediye de herhalde izin vermiyor galiba. Ne diyor? Fatih Camii, DİTİB. Diyanet İşleri Başkanlığı Fatih Camii Biberach diyor. Bak güzel yol, asfaltlandı her şey gayet güzel. Gayet güzel yapıldı yani. İlk başta burada. Ve bu belediyeye teşekkür etmek gerekir. Çünkü bu asfalt burada çok kötüydü. Ve güzel oldu. İşte adamlarda anlayış bu arkadaşlar. Yani şey yapmıyorlar. Bazı belediye böyle ayrımcılık yapmıyor. Millet ibadetini yapsın. Herkes kendi şeyinde, ibadetinde arkadaşlar, öyle zorlama yok.
Arkadaşlar sucukların paketi yani 500 gramı 3.49. Salamlar 1.79 arkadaşlar. Bak bu indirimde 5, 1 kilosu 4.99. Burada asıl markalar 13.49 arkadaşlar. Sucuk bunlar hep. Bak, sucuklar. Size onları göstereyim. Sosisler 2.49 sosis. 350 gram. 500 gramı 4.99. Peynirler 8.49, 8.49, 6.99, 5.49, 5.49 hep indirimde arkadaşlar. Allah. Kaşar 7.49 1 kilosu. Burada hazır balıklar var. Bunların fiyatı ne? Hepsi 7.49, 8.79. Bayram indirimi arkadaşlar bunlar bak. Tadı orijinal Maraş dondurma diyor. 4.99 1 kilosu. Bak, burada sosis, tavuk sosisler var. Tavuk sosisler var. Tavuk köfteler var. 2 kilo 340 gram arkadaşlar. Kaç para yapıyor? 7.99. 6.99 daha doğrusu. Bu kadar arkadaşlar indirim yapılıyor yani. 5 kilo pirinç 14.99. Bakın. Bu ne? Bu ne bulgur? Bulgur 2.49 arkadaşlar. Kuru fasulye beyaz 4.49. Bu renkli 14.49. 3.99 siyah olan. Mercimek 7.79 arkadaşlar. Hemen kilosunu söyleyeyim. 5 kilo ha. Hayır 5 kilo değil. 2,5 kilo. Bir de diyorlar Almanya'da her şey çok pahalıymış. Gördüğünüz gibi her şey ucuz arkadaşlar. Domatesin kilosu dediğim gibi arkadaşlar 1 kilosu 99. Öbür domatesler 1.29. Bunlar başka farklı bir domates. Yani bu etli domates diyor. Bu da daha küçük olanlardan diyor. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar fiyatlarda indirim var. Bindirim yok. Dostlar bayram geliyor diye fiyatların üstüne zam yapmıyor adamlar. Daha doğrusu indirim yapıyorlar.
Böyle arkadaşlar bak, ufak bu fiyatları göstermeye çalıştım sizlere. Yani sucuk olsun, et reyonu kapalıydı. Et yoktu çünkü biliyorsunuz derin dondurucuya alıyorlar. Gündüz açık oluyor. Ben de tam kapanacak o zaman gelmişim herhalde. Görüyorsunuz arkadaşlar fiyatları. Yani ben size söylüyorum, enflasyon burada yok denecek kadar az ve fiyatlarda hep indirim yapılıyor arkadaşlar. Dostlarım, gördüğünüz gibi burası hep böyle. Hep indirimde. Bu da Noriko. Sushi falan yapılıyor. Japon, onun da reklamını yapalım. Ay ya, şuna eve bak. Arkadaşlar kim bilir 1300 yılındandır ya. Ağaç ev ama bak yaşıyor. Ha, 1300 yılında ama hala ayakta duruyor. <laughs> Neyse kardeşlerim. Burada festivaller başlayacak arkadaşlar. Şimdiden hazırlık yapıyorlar bakın. Ha, başlarında öğretmenler de var. Sıraları bozmayın diye. Ya bak akordeon çalıyorlar. O davullar. Bir sonraki videolarda yine görüşeceğiz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.